Herkese merhabalar. Kahveli fındıklı kıtır kıtır dilim kurabiye hazırlıyoruz. İlk önce kurabiye hamurunu hazırlıyorum. Ununu ilave edip ele yapışmayan bir hamur olduktan sonra en son kahvesini ekleyip yoğuruyorum. 30 dakika buzdolabında dinlendiriyorum. Merenk için yumurta akını blender ile toz şeker ile çırpıp hazırlıyorum. Fındık ve vanilyasını ilave edip karıştırıp kenara alıyorum. Dinlenen hamuru ikiye bölüyorum. Beze haline getiriyorum ve dikdörtgen olacak şekilde açıyorum. Yarısını merengin ortasına sürüyorum ve şeklini veriyorum. Kenarlarını sıkıca kapatıp fırın tepsisine yerleştiriyorum. Üzerine çizik atıp desen verdikten sonra dilimlere kesip aralıklı bir şekilde tepsiye koyuyorum. Önceden ısınmış 170 derece alt üst ayar fırında 25-30 dakika üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Ilıdıktan sonra pudra şekeri serpip servis yapıyorum. Afiyet olsun.